Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda Huggy'nin yerindeyiz. Yani bir rekumda. Bu su ne ya? Ben hiç hayatımda Huggy Wuggy oynamadım ki. Renkler ne? Yeşil. Ee, bu ne ya? Kırmızı. Yeşil, kırmızı. Nereden yapacağız ki? Ha, bu düğmelerden yapacağız. İyi de ben bu düğmelerden bilmem ki. Dur ya. Hayaletimiz çıkıyor mu? Hayalet çıkardı ama. Kanka daha burayı bitirmedik ya. Tövbe, çıkamazsın öyle kolay kolay. Önce bir Huggy'yi araştıralım da öyle. Bu ne ya? Aa, bir kol. İyi de ben bunu nasıl alacağım? Ha, zaten bizim kolumuz var. Yeşil. Ben fotoğrafını çekeyim arkadaşlar. Tamam, çektim arkadaşlar. İyi de bu fotoğraflar bize ne işe yarayacak? Allah Allah. Ne yapacağız bu fotoğraflarla? Kanka da şey bulmadık ya. Ne yapacağız hiç anlamıyorum ben. De ne yapacağız? Kanka nerede? Kanka? Neredesin lan? Çocuk. Böyle mi? Yok. Bu böyle açılmaz, bozuluyor yani. Lan Huggy ne yapıyorsun? Tövbe. Arkadaşlar ben şuradan geldim. Bakın şurada bir Huggy yazıyorsun mesela bu Huggy. Zaten burada bir sürü Huggy çıkabiliyor. Çık lan, çık çık. Neredeyiz lan? Hiçbir şey anlamadım ben. Allah Allah. Allah Allah. Kanka çıkmış galiba. İyi de ben bu düğmeyi nasıl basacağım lan? Teyze Huggy Wuggy. Huggy Wuggy teyze dedik.
Aa, bir tane kolumuz oldu. <laughs> Çok saçma. Şimdi bu kolla ne yapacağız? Ee. Ah, açıldı. Anam, Huggy ne yapıyorsun? <laughs> Evde anahtar olması lazım. Yok ya, değil mi? Yok, yok, yok. Tamam, uzatma lan elini. Al. Uzatma. Heh. Şimdi ne yapacağız? Tek burayı mı açılacağız? Açalım da. Girelim içeriye. Tamam, girdik arkadaşlar. Başka ne yapacağız? Ee, burada ne yapacağız biz? Poppy Playtime yeri burası. Ha, doğru ya. He, buradan Poppy Playtime'i çağırıyoruz. Doğru. Bu gözleri nasıl çalıştıracağız? Hadi bunlar çalıştır. Ee, ne oldu lan? Kaç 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 kaç. <laughs> Korktum. <laughs> Nerede? Kaç geliyor geliyor. Hayatımda hiç Huggy Wuggy oynamamıştım. Şimdi ilk defa oynuyorum. Aa, burası gidilmezmiş.
Lan geliyor. Geliyor. Lan. Kaç. Aa, kazandık galiba. Evet, kazandık. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Siz de beğendiyseniz Poppy Playtime'ı yorumlara yazın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Görüşürüz de yakın arkadaşım. Görüşürüz.